Evet, sanırım bayağıdır soru cevap yapmıyoruz arkadaşlar. Yapalım mı? Sorun. Güzel şeyler sorun ama. Yine böyle saçma sapan abidik gubidik şeyler sormayın, ben de cevaplayayım. Haydi bakalım hızlısından bir soru cevap çevirelim. <laughs> Zor bir soru değildi aslında. <laughs> 1.83 boyu. Severiz kardeşim. Adamın dibidir. Çok güzel şarkılar da yapıyor bu ara. İnşallah daha böyle 20 milyon 30 milyonlara çıkar yakın zamanda. Severim yani Enes'i. Hala bu sizin sayenizde olan bir şey. Sürekli bana Kürtçe küfür ediyordunuz canlı yayınlarda bazen. Ben de küfürü yiye yiye küfür etmeyi öğrendim. Benim saçlarım niye bugün böyle abidik gubidik dalayarak bir şey oldu? Ay gene küfür ettim, pardon. Hayır, pek anladığım söylenemez. TikTok'la pek bir alakam yok. Bu arada üstümdeki biraz bayağı bir bolmuş, kırmızı olan. Değiştirdim onu ya. Storylerde kötü çıkıyordu. Herhangi bir değişiklik yok, duruyor. Sadece o gün onunla denk gelmişsindir. Kastığım falan yok ya. <laughs> Neyi kasıyorum? Sadece normal sesim biraz kalın ama genelde zaten storylerde sürekli Trakya şivesi istediğiniz için.
Ama böyle konuşayım sürekli, yani pek bir kasıntıda olduğumu düşünmüyorum. Anlatabiliyor muyum? Kasmıyorum yani, normal. Standart.
İstanbul Üsküdarlıyım. <laughs> TC falan da lazım mı?
Hala çalışmalarımız sürüyor amına koyayım ama yok yani şu anlık. Yani varsa da ben bilmiyorum amına koyayım. Yani belki vardır, belki yoktur. Ya şundadır ya bundadır amına koyayım. Ben bu işi bir türlü beceremiyorum amına koyayım. Amına koyayım. 3000 kere, 3750 milyon milyon kere söyledim amına koyayım. Sevişmiyorum. Sevişmiyorum ben. Yani sevişmiyorum. Sevişmek ne onu bile bilmiyorum. Bakirim ben be. Vallahi inanmıyor musunuz amına koyayım? Niye inanmıyorsunuz ya? Ezikleme.
Kuzucuk gel buraya. Gir. Can.
Eyvah.
Ha canım.
Bir de böyle uyuyor bak.
Ha bebe. Şey karar verdim. Bir hafta boyunca artık dışarı çıkmayacağım arkadaşlar. Dünden sonra polisiyle ayrı uğraş, güvenliğiyle ayrı uğraş. Yani harbiden arkadaş çevrem çok garip. Bir hafta anca kendime gelirim yani.